İngiltere'deyiz. Arabayı bozduk. Sizlerden yardım isteyin. Belki anlayanlar vardır. İngiltere'de usta bulmak, herhangi bir arızayı tamir ettirmek hakikaten zor. Şimdi bütün olay şöyle başladı. Buraları söktüm, bakın görün. Sorun şu. Hava filtresine, şurası hava filtresi, hava filtresine şuradan yağ geliyor. Bakın şu borunun içerisinden görülüyordur burada da. Şurayı görüyorsunuz. Borunun içerisinden hava filtresine bu şekilde yağ geliyor ve filtreyi zamanla tıkıyor. Ve bayağı yağ geliyor yani. Ben bunu arada açıyorum. Temizliyorum. Bu arada araç Auris 2.0 dizel. Şimdi şuradan da bakın görülüyor mu bilmiyorum. Şuradaki şu motordan şuradan çıkan borunun da kenarından bu şekilde bir yağ sızıyor. Zannedersem yağ bu. Çünkü arabada yağ eksiltiyor. Arada yağ eklemek zorunda kalıyorum. Şurasını görüyorsunuz. Bakın umarım görünüyordur videoda da. Şuradan da yağ sızıyor. Bu boru da gidip, anlayanlar mutlaka vardır, hava filtresine bağlanıyor şu şekilde. Şu şekilde hava filtresine bağlanıyor bu da. Bunun da şu kenarından buradan da yine yağ sızıyor. Yani buradan atıyor olabilir belki yağı diye düşündüm ben ama hiçbir bilgim yok araçlarla ilgili. Ya sorunun temeli bu. Şuralarda bakın şu şekilde aşağı doğru, bu hortumdan aşağı doğru biraz yağ akmış gibi görüyorum ben. Ama bunların hepsini bilinçsiz olarak söylüyorum. Bilmeden söylüyorum bunların hiçbirisini. Şimdi sorun şöyle başladı. Buradan yağ koyarken yanlışlıkla enjektöre yağ sıçradı. Şu enjektörün içerisinde yağ sıçradı. Enjektörün temizlenmesi gerekti. Bunu götürdüm. 3 haftada anca yaptırabildik ama yaptırdık sonunda. Bunu yaptılar. Sonra 3 enjektör birden gevşemişti ben teslim aldığımda aracı. Tekrar götürdüm. Yani sadece şu enjektör sağlam. Diğerleri kenarlarından böyle buhar kaçırıyordu. Diğer 3 enjektör. Neyse sonuçta onu da yaptılar. Tabi teslim ettiklerinde böyle motoru vesaire şurayı buraya yaptıkları işleri temizlemiyorlar. Yani öyle de bir çalışma şekilleri var. İlginç. Neyse ben yaptıklarına dua ettim. Aracı teslim aldım. Şimdi araç bunun üzerinden bir buçuk iki ay geçti. Geçtikten sonra araç hem yağ eksiltiyor. Arada açıyorum bunu. Yağ ekliyorum. Aynı zamanda da gaza biraz fazla bastığımda arkadan siyah duman atıyor. Başka bir renk duman atmıyor. Siyah duman atıyor. Motorun herhangi bir yerinde ben başka bir şey göremedim. Yani herhangi bir yağ sızıntısı vesaire bir şey göremedim motorda. Tekrar buraya geleyim. Bir tek şuradan gelen, hatta bunu diğer şeyle aydınlatayım ben. Biraz şurayı aydınlatayım. Belki daha net görünür.
Evet, bakın şurada çok faydası oldu mu? Pek de olmadı herhalde faydası. Ya pek de faydası olmadı. Bir tek buradan gelen bir yağ var. Bunu da bir türlü çözemedim. Bazıları turbo dedi buna. Yani turbo bu içeriye yağ basıyor dedi. Tabii ben bu araçta turbonun daha nerede olduğunu inanın bilmiyorum. Arada sadece şunu temizliyorum. Şu borunun içerisini temizliyorum. Bir müddet idare ediyor. Ondan sonra tekrar tekrar temizlemek durumunda kalıyorum ama kalıcı bir çözüm bu işe bir türlü bulamadım. Eğer bu işten anlayan tavsiyesi olan varsa lütfen yorumlara yazın. Bu işi çözelim, yoksa bu nedenle arabayı değiştirmek zorunda kalacağım. Sırf bu nedenle. Arıza büyük müdür, küçük müdür onu da bilmiyorum. Tekrar şöyle size genel olarak bir göstereyim anlayanlar varsa. Bakın şu şekilde hava filtresini söktüm. Bu ta altına kadar sızıyor yani şimdi yeni olduğu için sızmadı ama alt taraflarına kadar geliyor bu yağ. Hatta şuraya birikmişti yani bir dönem ilk fark ettiğimde. Şuradaki borunun içerisinden gelen bir yağ. Ya benim kendi tahminim şuradan gidip bu borunun içerisine geliyor şeklinde. Hatta bayağı da yağ var. Bakın görüyorsunuz şeyde, borunun içerisinde. Bayağı da yağ var. Ya da başka nereden gelebilir acaba? Ya da çözebilir miyim? Ya buranın sorunu şu, usta bulmak çok zor. Anlayan birisini bulmak çok zor. Yani bunu götürdüm, her usta farklı farklı bir şeyler söylüyor. Yorumlara yazarsanız bekliyorum. Teşekkür ederim şimdiden.